Hanımlar, beyler, müstakbel memurlar, temel haklar ve ödevler ünitemizle devam ediyoruz. Konumuzla devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda temel hak ödevlere ilişkin genel hükümlere bakmıştık. Şimdi özel hükümlere bakacağız. Yani önemli gördüğümüz, belki bir ihtimal sınavda çıkar veya kesin sınavda çıkar dediğimiz bir takım hak ve hürriyetlerin detayına bakarak bu videomuzu devam ettireceğiz. Pekala. O zaman yerimizi alalım, başlayalım. İlk bakacağımız temel hak ve hürriyet ve bu video sonuna kadar tamamlayacağımız temel hak ve hürriyetler kişi hak ödevleri arasında yer alan ve önemli gördüğümüz temel hak ve hürriyetlerden olacak. İlk bakacağımız temel hak ve hürriyet yerleşme ve seyahat hürriyeti olacak. Yani yerleşme ve seyahatle ilgili anayasal tertipleri burada gözden geçireceğiz. Diyor ki anayasa ilk ifademizde herkes yerleşme ve seyahat hürriyetine sahiptir. Herkes dediği üzere anayasada bir metinde biz herkes ibaresini gördüğümüzde yerli, yabancı herkesi anlıyoruz. Yani Türk vatandaşları veya yabancılar, tabi yabancılar için sınırlamalar söz konusu olabilecek, yerleşme ve seyahat hürriyetine sahiptir. İlk ifade bunu söylüyor. Geldim ikinci ifadeye. Diyor ki anayasa, vatandaş sınır dışı edilemez ve yurda girme hakkından yoksun bırakılamaz diyor. Vatandaş sınır dışı edilemez dedi ki biz bunu daha önce ceza hukuku ile ilgili yaptırımları anlatırken bir güvenlik tedbiri olarak söylemiştik. Sınır dışı edilme bir güvenlik tedbiriydi ama demiştik ki orada yabancılar için bu tedbir uygulanıyor. Türk vatandaşları için sınır dışı edilme uygulaması söz konusu değildir. Çünkü anayasa bu durumu yasaklamıştır dedik. Hal böyle olunca da işte o hüküm burada karşımıza çıktı. Bir Türk vatandaşı sınır dışı edilemiyor ve bunun akabinde yurda girme hakkından yoksun bırakılamıyor. Ki bazen arkadaşlarla örgünde ders işlerken bununla alakalı şu çelişki durumunu sorguluyorlar. Ya hocam ben bir kişiyi biliyorum, sanki o sınır dışı edilmişti. Bir Türk vatandaşından bahsediyor. Veya işte ben bir kişiyi biliyorum, Türk vatandaşı, sanki ülkeye giriş yasağı vardı gibi ifadeleri arkadaşlar söyler. Genelde sizin de karıştırdığınız bununla alakalı paralel bir kişi varsa olay tamamıyla şununla ibaret oluyor. İlgili aklınıza gelen bir kişi var. Bunun dışında kalan, işte bunun uygulandığı diyelim baktığımızda tam tersine uygulandığı. O kişi muhtemelen hakkında ceza yargılaması yapılmış, hakkında hüküm verilmiş bir kişidir. Veya şu an için yargılama süreci devam eden ve muhtemel ki hakkında hüküm verecek bir kişidir. O yüzden genelde aklınıza takılan kişi kendisi bu sebeple ceza hükmünü çekmemek için kendisi yurt dışına gitmiş olabiliyor.
Veya bunlar yaşanmış kişi hakkında örneğin ceza hükmü verildi veya verilecek baktığımızda kişi de ülke dışında kendisi istemeyerek aslında ülkeye gelmeme durumuna tabi olmuştur. Yani kendisi gelmek istiyor ama gelemiyor. Çünkü hakkında verilen veya verilecek bir hüküm olduğu için direkt gelse alırlar, cezaevine koyarlar. O yüzden bu tarz kişiler baktığımız aklımıza gelen kimse artık bunlar kendisi gelmiyordur diye bunu açıklayalım. O yüzden sizin de kafanızda bununla paralel karışan bir kişi varsa ya kendi ülke dışına gitmiştir ya da kendisi ülkeye gelmiyordur. Hakkında verilen veya verilecek ceza hükmünü çekmemek için. Onun dışında zaten baktığımızda kişi sınır dışı edilemiyor ve yurda girme hakkından yoksun bırakılamıyor. Eğer Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ise eğer. Evet, burayı da ifade ettik diyelim. Gelelim bir diğer temel hak ve hürriyetle ilgili içeriğimize bu konuyla alakalı. Yerleşme hürriyeti, suç işlenmesinin önlenmesi, sosyal ve ekonomik gelişmenin sağlanması, sağlıklı ve düzenli kentleşmenin gerçekleştirilmesi ve kamu mallarının korunması amaçlarıyla sınırlanabilir diyor anayasa. Bakınız şu, bu, o, bu sebeplerle hak ve hürriyetin sınırlanacağını söylüyor. Hani bir önceki videoda bahsetmiştik ya, temel hak ve hürriyetler özel sınırlama sebeplerine göre sınırlanır. Yani hakkın metninde ilgili hak hangi durumlarda sınırlanır? Bu vardır. Devlet otoritesi de hakkı sınırlarken bu kurallara ve durumlara uymak zorundadır. İşte bu yerleşme ve seyahat hürriyetine özel sınırlama sebebi olarak karşımıza çıktı şimdi. Neymiş? Bir daha gözden geçirelim. Suç işlenmesinin önlenmesi, sosyal ve ekonomik gelişmenin sağlanması, sağlıklı ve düzenli kent, kentleşmenin gerçekleştirilmesi ve kamu mallarının korunması. Yerleşme hürriyeti bu sebeplerle sınırlanırken seyahat hürriyeti suç soruşturması ve kovuşturması sebebiyle ve suç işlenmesinin önlenmesi amaçlarıyla sınırlanabiliyormuş. Bakayım bir daha şuradan bir. Suç soruşturması ve kovuşturması sebepleriyle seyahat hürriyeti sınırlanabilir diyor. Daha önce yine ceza hukuku içeriklerimizi anlatırken suç soruşturmasının ve kovuşturmasının ne olduğunu ifade etmiştik. Hatırlarsak suç soruşturması kişinin suçu işlemesi üzerine veya işlediği düşünüldüğü üzere savcılık tarafından iddianamenin hazırlanmasından başlıyordu ve mahkemeye bu iddianamenin sunulmasına kadar geçen süreydi suç soruşturması. Kovuşturma ise, suç kovuşturması ise mahkemenin iddianameyi kabul etmesiyle yargılamaya başlaması itibariyle başlangıç süreci oluyordu. Yargılama neticesinde kişi hakkında karar verilmesine kadar geçen süreçti. Yani suç soruşturmasında savcılık iddianameyi hazırlıyor bu süreç. Suç kovuşturması ise mahkeme kişiyi yargılıyor ve hakkında karar veriyor. Bu süreçte kovuşturma oluyordu.
Demek ki kişi hakkında bir yargı süreci devam ediyorsa soruşturma veya kovuşturma noktasında veya kişinin suç işlemesi algısı varsa bu noktada bu sebeple kişinin seyahat hürriyeti sınırlanabiliyor. Yine buna paralel ama daha önemli göreceğimiz, belki belki sınava yansıyacak veri son bakacağımız veri. Neymiş o da? Vatandaşın yurt dışına çıkma hürriyeti. Hangi sebeple sınırlanır? Yani kişiye yurt dışına çıkış yasağı hangi sebeple getiriliyor? Ona bakacağız şimdi. Diyor ki vatandaşın yurt dışına çıkma hürriyeti suç soruşturması ve kovuşturması sebeplerine bağlı olarak ancak hakim kararı ile sınırlanabilir diyor. Yani kişi hakkında yine bir yargılama süreci var ise suç soruşturması, kovuşturmasından kastımız buydu. Mahkemede hakim kişinin yurt dışına çıkışını alacağı kararla yasaklayabiliyormuş. Bu da yine soru bazıyla yayınlarda karşılaşacağınız veriler. Diğerleri de yayınlarda zaten karşılaşacağınız veriler ama bu biraz daha sınava yansıyacak veridir demiştik. Şöyle bir soru gelebilir buradan. Vatandaşın yurt dışına çıkma hürriyeti yukarıdaki veya aşağıdaki sebeplerden hangisi veya hangileriyle sınırlanabilir? O zaman vereceğimiz cevap suç soruşturması ve kovuşturması. Suç soruşturması veya kovuşturması ifadeleri olacak arkadaşlar. Peki yerleşme ve seyahat hürriyeti ile ilgili anayasadaki içerikleri gözden geçirdik. Gelelim bir diğer hak ve hürriyet noktasına, kişi hürriyeti ve güvenliği başlığına bakalım. Diyor ki anayasa burada. Yakalanan veya tutuklanan kişi tutulma yerine en yakın mahkemeye gönderilmesi için gerekli süre hariç en geç kırk sekiz saat ve toplu işlenen suçlarda en çok dört gün içinde hakim önüne çıkarılır. Kimse bu süreler geçtikten sonra hakim kararı olmaksızın hürriyetinden yoksun bırakılamaz. Bu süreler olağanüstü hal ve savaş hallerinde uzatılabilir diyor. Yani bir kişinin suç işlediği emaresiyle tutuklanması noktasında eğer tekli işlenen bir suç ise söz konusu suç, örneğin bir kişinin bir kişi yaralaması gibi bir vakadan bahsediyorsak bu durumda bu kişinin tutukluluk süresi kırk sekiz saati geçemiyor. Toplu işlenen suçlarda ise işte organize suçlar gibi düşünebiliriz burada. Burada da yine tutukluluk süresi dört günü geçemiyormuş. Anayasa burada bunları bize açıklıyor. Tekli işlenen suçlarda tutukluluk süresi kırk sekiz saati geçemiyor. Toplu işlenen suçlarda ise tutukluluk süresi dört günü geçemiyor. Bu süreler dolduğunda kişi henüz hakim karşısına çıkarılmamışsa ve ekstra bir karar yoksa salı verilmesine karar verilecek diyor anayasa.
Şuraya da baktığımızda tabii ki bunlar normal dönemlerdeki süreçler, standart süreçler ama olağanüstü hallerde de veya savaş halinde de bu süreler uzatılabiliyormuş. Soru çıkma ihtimali az da olsa var olan bir içerik. Tekli suçlarda kırk sekiz saati geçemiyor, toplu suçlarda dört günü geçemiyor. Tutukluluk süreleri bu yönleriyle en azından aklımızda kalırsa iyi olur. Gelelim bir diğer ilgili hak ve hürriyet noktasına, kanuni hakim güvencesine bakalım. Kanuni hakim güvencesi neymiş dediğimizde, hiç kimse kanunen tabi olduğu mahkemeden başka bir merci önüne çıkarılamaz. Bir kimseyi kanunen tabi olduğu mahkemeden başka bir merci önüne çıkarma sonucunu doğuran yargı yetkisine sahip olağanüstü merciler kurulamaz diyor. Yani buranın biraz daha ilk metnine odaklanacağız ve orası bize şunu söylüyor. İkinci metin zaten biraz daha açıklayıcı bir metin olmuş ama gene biraz karışık. İlk metne baktığımda denmeye çalışılan durum şu. Ben bir suç işlediysem eğer, kanunda bu suçun niteliği, mahiyeti belirlenmiş. Bu suça ilişkin verilecek ceza belirlenmiş. İşte bunun dışına çıkılamaması, kanun hükmünün dışına çıkılamamasına kanuni hakim güvencesi adı veriliyor. Ben atıyorum devletçe kayırılan bir insan olamam da hadi olduğumu farz edelim. Devlet bana daha az ceza verilebilsin diye benim yargılanmam noktasında olandan farklı bir mahkeme kurup olandan farklı bir yargı süreci getirerek benim daha az ceza almamı sağlayamayacak. Veya tam ters durumda devletin hoş karşılamadığı bir insan olduğumuzu farz edelim. Bu noktada biz daha fazla ceza alalım diye ilgili otoriteler olmayan bir yargı süreci mahkeme oluşturup olmayan bir yargı süreciyle bizi daha fazla cezayı tabi kılacak bir yargı süreci oluşturamıyor. Buna da biz kanuni hakim güvencesi adını veriyoruz. Kanundaki yargı süreci, cezalandırma mahiyeti neyse bu sabittir. Sonradan bunun kişiye özel değiştirilememesi kanuni hakim güvencesi oluyor. Dikkat şimdi bir daha. Hiç kimse kanunen tabi olduğu mahkemeden başka bir merci önüne çıkarılamaz. İşte açıkladığımız durum buydu baktığımızda. Bunu da daha önceki yıllarda Ö S Y M sordu ve her yıl tekrar sorma ihtimali var. Kanuni hakim güvencesinde hangi, hangi, e, kanuni hakim güvencesi hangisinde doğru tanımlanmıştır? Veya hiç kimsenin kanunen tabi olduğu mahkemeden başka bir merci önüne çıkarılamamasına ne ad verilir şeklinde işte ismi verip tanımı sorma, tanım verip ne olduğunu sorma gibi sorular her sene çıkma ihtimali olan sorular kanuni hakim güvencesi ile ilgili. O yüzden buna da azami dikkat etmek gerekiyor. Önemli bir içerik sınavda soru çıkma noktasında. Peki burayı da hallettik. Gelelim suç ve cezalara ilişkin esaslara. Ben de miyiz Bayram?
Tamam, devam o zaman. Suç ve cezalara ilişkin esaslar yine Ö S Y M'nin önemsediği konulardan bir tanesi. Şuraya da yıldızımı koydum, çıktı çıkacak. Buradan da yine Ö S Y M belli yıllarda ara ara sorular soruyor. Anayasanın işte ceza hukukuna genel itibariyle yön verdiği içerik olacak burası. Suç ve cezalara ilişkin esaslar. Bakalım şimdi anayasanın bununla ilgili tertip maddelerine. Diyor ki ilk olarak anayasa, suç ve cezalar geçmişe yürümez. Daha önce ifade etmiştik. Yine ceza hukukuna bakarken, ilgili ilkeleri incelerken ve az önce yine ilgili bir kısımda bakmıştık bir önceki videoda. Kişinin ilgili davranış ve eylemi o tarihte suç değilse, daha sonra yasa düzenlemesiyle suç kapsamına alınıyorsa, burada mıyız, burada mıyız? Buradayız. Daha sonra suç kapsamına alınıyorsa kişi bundan sorumlu tutulamıyor. Çünkü yasa değişikliği yapılmadan önce o davranışı gerçekleştirmişti ve o zaman o davranış suç değildi. Bunun gibi durumlara biz suç ve cezaların geçmişe yürümemesi diye bir adlandırmada bulunuyorduk. Veya şöyle olabiliyordu. Kişi bir suçu işledi, hakkında işte hapis cezasına belli bir yıl bazında hüküm verildi. Hükmünü çekmekteyken ceza kanunu değişir ve bu cezada bir arttırma gidilirse kişi bundan sorumlu tutulmuyordu. Çünkü suç işlediği tarihteki ceza ne ise o hükümle sınırlı kalıyordu. Artışlardan etkilenmiyordu. İşte o veya bu durumlara biz suç ve cezaların geçmişe yürümemesi adını veriyorduk. Ceza sorumluluğu şahsidir diyor. Yine konuştuğumuz bir veri aslında ceza hukukunu anlatırken. Ne demiştik bunu açıklarken? Kişinin işlediği suçtan ötürü ailesi, yakınları, tanıdıkları sorumlu tutulamıyor. Kişinin işlediği suçtan bizzat sadece kendisi sorumludur diyorduk. Buna da ceza sorumlu şahsiliği adını veriyorduk. Ceza ve ceza yerine geçen güvenlik tedbirleri ancak kanunla konulur diyor. Bu da hatırlarsak yine ceza hukukunda ifade ettiğimiz kanunluk ilkesi olarak karşımıza çıkıyordu. Cezalar veya ceza yerine geçen güvenlik tedbiri kanunla konulurdu. Örf adetle suç ve ceza veya güvenlik tedbiri belirlemesi yapılamazdı. Yönetmelikle, genelgeyle yine suç ve ceza veya baktığımızda güvenlik tedbiri belirlemesi yapılamazdı. Biz buna kanunluk ilkesi adını veriyorduk. Suçluluğu mahkemece sabit oluncaya kadar kimse suçlu sayılamaz. Yine az önceki videoda konuştuğumuz çekirdek haklardan biri olan bir durumdu. Neydi bunun ana ismi? Masumiyet karinesiydi. Değil mi?
Yargılanıyor kişi, mahkeme hakkında hüküm verinceye kadar suçsuz sayılıyor. Ne zaman ki mahkeme sen suçlusun, bu da senin hükmündür dedi, o zamana kadar suçsuz sayılıyordu. Buna da masumiyet karinesi adını veriyorduk. Suçluluğu mahkemece sabit oluncaya kadar kimsenin suçlu sayılamaması. Gelelim bir sonraki hükme. Hiç kimse kendisini veya kanunda gösterilen bir yakınını suçlama yönelik beyanda bulunmaya veya bu yönde delil göstermeye veya bu yolda delil göstermeye zorlanamaz diyor. Yani ben veya bir yakınım bir suçtan ötürü suçlanıyor. Bununla alakalı benden bu suçun ispatıyla alakalı herhangi bir delil, ispat ortaya koymam beklenmiyor. Çünkü ceza hukukunda durumu ispat etme yükümlülüğü iddia tarafındadır. Kişinin de işte hukuka aykırı bir şekilde sen bu suçu işledin veya yakının bu suçu işlemiş, hadi bunu ispatla yükümlülüğüne tabi tutulmamasına bu genel ifadeyle anlam buluyoruz. Hiç kimse kendisini veya kanunda gösterilen bir yakınını suçlamaya yönelik beyanda bulunmaya veya bu yolda delil göstermeye zorlanamaz. Peki bir sonrakine bakalım. Hiç kimse yalnızca sözleşmeden doğan bir yükümlülüğünü yerine getirememesinden dolayı özgürlüğünden alıkonulamaz diyor. Bu şu anlama gelecek arkadaşlar. Daha önce borçlar hukukunda baktığımız kişinin mal varlığıyla sorumlu tutulması, şahıs varlığıyla sorumlu tutulmamasının anayasal güvencesi olarak burası karşımıza çıkıyordu. Hatırlarsak orada şu ifadeleri kullanmıştık. Bir borçlu borcunu ödemedi. Haciz icra yoluyla mal varlığından bu borç tahsil edilebilir. Ama şahıs varlığı bu konuda sorumlu tutulamazdı. İşte kişinin kolu bacağı kesilmez demiştik. Kişi alacaklının kölesi olmaz demiştik. Bunlar zaten olmaz da belki karışabileceğimiz durum burada üstüne basıla basıla söylenen durum. Bir kişi borcunu ödemediği zaman ki usulüne uygun şekilde, dürüstlük kuralına uygun şekilde elinde olmayan sebeplerle borcunu ödeyemiyorsa bu durumda kişiye hapis cezası verilemiyordu. Yani şahıs varlığıyla kişi borçlu sorumlu tutulamıyordu. Bunun anayasal güvencesini gözlemlemiş oluyoruz. Kimse yalnızca sözleşmeden doğan bir yükümlülüğünü, yani bir para borcunu yerine getirememesinden dolayı, ödeyememesinden dolayı özgürlüğünden alıkonulamaz. Yani hapis cezasına tabi tutulamaz. Bunu söyleyen ifadeyi bu şekilde gözlemlemiş olduk. Peki, devam edelim. Diğer bir ifademize baktığımızda deniyor ki, kanuna aykırı olarak elde edilmiş bulgular delil olarak kabul edilemez.
Yani her bulgudan delil olmuyor. İlgili bulgunun delil olabilmesi için kanundaki usul ve esaslara göre elde edilmiş olması gerekiyor. Her bulduğumuz veriyi mahkemeye sunup delil olmasını beklememiz mümkün değil. Kanundaki usul ve esaslarla bunların elde edilmiş olması gerekiyor. Örneğin bir ses kaydı nasıl delil olabilir? Bir görüntü kaydı, bir belge, evrak nasıl delil olabilir? Bunların içeriği kanunlarda düzenleniyor. Kişinin de mahkemeye buna ilişkin sunacağı bulgunun delil olabilmesi kanuna uygunluğundan geçiyor. Bunun ifadesini gözlemlemiş oluyoruz. Bir sonraki ifade, ölüm cezası ve genel müsadere cezası verilemez diyor. Her ikisini de farklı içeriklerde daha önceki konularda konuşmuştuk. Hatırlarsak ölüm cezası yani idam cezası iki bin dört yılındaki yapılan anayasa değişikliğiyle kaldırılmıştı. Genel müsadere cezası ise ikinci Mahmut Tanzimat döneminden itibaren Kanun Esası yirmi bir, yirmi dört, altmış bir ve seksen iki Anayasası'nın yasaklayarak geldiği bir durumdu. Neydi genel müsadere? Devletin zaman, durum, olay tanımaksızın kişinin mal varlığına keyfe keder el koymasıydı. Bu çerçevede genel müsadere yoktu, yasaklanmıştı. Ama yine karışmasın, ceza hukukunda bir güvenlik tedbiri olarak işte kişinin eşyasına, kazancına el koyma gibi özel müsadere dediğimiz bir güvenlik tedbiri vardı. Kişiyi suçtan alıkoymak için özel müsadere uygulanıyordu. Ama hiçbir durumda öyle keyfe keder genel bir şekilde el koyma olan genel müsadere uygulanamıyordu. Bunları da daha önce konuşmuştuk. Tekrardan söylemiş olduk. Anayasanın ilgili kısmı geldiği üzere. Peki, idare kişi hürriyetinin kısıtlanması sonucunu doğuran bir müeyyide uygulayamaz diyor. İdare deyince neyi anlıyorduk? Kamu kurum ve kuruluşlarının genel adlandırması idareydi. Ve burada da diyor ki herhangi bir kamu kurum ve kuruluşu kişi hürriyetinin kısıtlanması sonucunu doğuran bir müeyyide uygulayamaz. Yani herhangi bir kamu kurum veya kuruluşu hapis cezası veremez diyor. Hapis cezasını kim verir? Mantıken veya ilgili şekillerimizi gözden geçirdiğimizde hapis cezasını bir mahkeme yargılama neticesinde verir. Genel algımız bu. Ve burada ne yapıyor? Bunun bir güvencesini veriyor. Mahkeme hapis cezası verir. Herhangi bir kamu kurumu hapis cezası kişilere uygulayamaz. Ama bir kurum varmış ki bunun istisnası olarak anayasada bırakılmış. O da baktığımızda silahlı kuvvetler. Ne diyor devamında? Silahlı kuvvetlerin iç düzeni bakımından bu hükme kanunla istisnalar getirilebilir diyor. Yani silahlı kuvvetlerde artık son düzenlemelerle belli noktalarda kalmış olsa da disiplin koğuşu cezası, yani kişiyi disiplin etme noktasında özgürlüğünden alıkoyan bir yaptırım silahlı kuvvetler bünyesinde uygulanabilir diyor. Onun dışında da istisna olan bir kurumun bulunmadığını söylüyor anayasa bize.
Ha, bunun da sorularını ara ara yayınlarda şöyle görebilirsiniz. Der ki öncülü olarak verir. İdare kişi hürriyetinin kısıtlanması sonucunda doğuran bir müeyyide uygulayamaz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu durumun istisnasıdır diyebilir. O zaman da vereceğimiz cevap silahlı kuvvetler olacak arkadaşlar. Peki son kısma baktığımızda ifade üzerine Uluslararası Ceza Divanı'na taraf olmanın gerektirdiği yükümlülükler hariç olmak üzere vatandaş suç sebebiyle yabancı bir ülkeye verilemez diyor. Şimdi burayı bir ikiye bölelim. Şu hariç olmak üzere diyor ya, öncesini bir alalım. Kişinin Uluslararası Ceza Divanı tarafından yargılanması söz konusuysa, ki Uluslararası Ceza Divanı genel itibarıyla baktığımızda işte soykırım, savaş suçları gibi küresel suçlarla alakalı bir yargılama birimi global bazda. Bu çerçevede eğer Uluslararası Ceza Divanı bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşını Türkiye'den bu vatandaşını ver ben yargılayacağım derse, Türkiye buraya yükümlülüğü dahilinde bu vatandaşını vermekle yükümlü. Ama herhangi bir ülke istediğinde, son kısma geliyorum, ben senin bu vatandaşını işte şu sebeple suça ilişkin olarak yargılayacağım dediğinde Türkiye Anayasası da bunu güvence altına almış. Ben bir hiçbir ülkeye bir vatandaşımı yargılasın diye vermeyeceğim demeye çalışıyor. Ve burada da yine aklımızı şu durumlar karıştırabiliyor. Yine örgün derslerdeki deneyimimizle söyleyeceğiz. Arkadaşları mesela diyor ki hocam biz şu kişiyi istemiştik şu ülkeden ve o kişiyi bize vermemişlerdi diyor. Bak şimdi bizim oradaki mevzudaki durumumuz, biz ülkemiz sınırları içerisinde bize karşı suç işleyen kendi vatandaşımızı istiyoruz. Veriliyor veya verilmiyor ayrı. Burada tam tersi bir durum var. Bizden bir vatandaşımızı yabancı bir devlet isterse, bu senin vatandaşın benim ülkeme karşı veya benim ülkemde suç demiş, ver yargılayacağım derse, biz bu noktada yabancı bir devlete ilişkin bu vatandaşımızı vermiyormuşuz. Olay tam tersi. Bu zaten uluslararası hukukta kabul gören bir ilke ve durumdur. Hiçbir ülke başka bir devletin talebi üzerine kendi vatandaşını o ülkeye verip hadi al yargıla demiyor. Kimsenin demediği gibi biz de bunu demiyoruz ve anayasamızda da yasaklıyoruz. Uluslararası Ceza Divanı'na taraf olmanın gerektirdiği yükümlülükler hariç olmak üzere vatandaş suç sebebiyle yabancı bir ülkeye verilemez. Peki, çok çok önemli olduğunu söylemiştik suç ve cezalara ilişkin esasların arkadaşlar. Her sene sınavda soru çıkma ihtimali olan bir kısım. O yüzden buradaki konuştuğumuz içeriklere dikkat edeceğiz. Ve özellikle de zaten hani anlatımlarımızı ara ara önemli kısım geldikçe muadil çıkmış sorulara benzer sorular çözüyoruz ya. Buraya da ilişkin bir sorumuz var zaten. Burayla alakalı da soruyu çözeceğiz şimdi. O yüzden dediğim gibi burası önemli bir kısım. Burayı muhakkak gözden kaçırmayalım.
Peki o zaman bakalım sorumuza. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre suç ve cezalara ilişkin aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Az önce buranın metnini inceledik zaten. Suçluluğu mahkemece sabit oluncaya kadar kimse suçlu sayılamaz diyor. Doğru bir ifade ve bunun ismi neydi arkadaşlar? Masumiyet karinesiydi. Suçluluğu mahkemece sabit oluncaya kadar kimse suçlu sayılamaz. Doğru verilmiş. Ölüm cezası ve genel müsaade cezası verilemez diyor. Bunu da az önce ifade ettik. Genel müsaade zaten tüm anayasal düzenlemelerde yasaklanmış bir durumdu. Ölüm cezası, idam cezası da iki bin dörtte kaldırılmıştı. İfade doğru. Suç ve cezalar geçmişe yürümez. Evet, bunu da ifadeler içerisinde saymıştık. Geçmişte suç olmayan bir davranış daha sonra yasa düzenlemesiyle suç kapsamına alınsa daha önce bu davranışı sergileyenler bundan sorumlu tutulamıyor. Veya alınan bir ceza hükmü çekilmekteyken veya tamamlanmışken bu cezada arttırma gidilirse son yapılan yasa değişikliğiyle kişiler bundan sorumlu tutulmuyordu. Bunun genel ifadesiydi. Bir kimse yalnızca sözleşmeden doğan bir yükümlülüğünü yerine getirememesinden dolayı özgürlüğünden alıkonulabilir demiş. İşte burada patladı. Tam tersini söyleseydik doğru olacaktı. Bir kimse yalnızca sözleşmeden doğan bir yükümlülüğünü yerine getirememesinden dolayı özgürlüğünden alıkonulamaz dersek doğru olurdu. Yani kişi para borcunu ödemediğinde kendisine hapis cezası verilemiyordu. Bunu ters söylemiş ve ondan yanlış olmuş. Kanunlara aykırı olarak elde edilmiş bulgular delil olarak kabul edilemez diyor. Bunun da doğruluğunu ifade ettik az önce açıklamamızda. Kanuna aykırı olarak elde edilmiş bulgular mahkemede yargı sürecinde delil olmuyordu. Bir bulgunun delil olarak kabul edilebilmesi için kanundaki usul ve esaslara göre elde edilmiş olması gerekiyordu. O halde sorumuzun cevabı Denizli oldu. Yanlış olan ifade suç ve cezalarla ilgili. İşte arkadaşlar buna muadil bir sorunun her yıl gelme ihtimali var. O yüzden bu konuya da dikkat edelim. O halde kişi hak ödevlerinden önemli olanlara baktık. Bir sonraki video kısmında da videomuzda da sosyal ve ekonomik hak ödevlerden önemli gördüklerimize bakarak devam edeceğiz. Hadi bakalım bir sonraki videoya geçelim.